Niye yaptın kendine böyle bir şey?
Demir ben... Ah.
Tamam. Yavaş, yavaş. Yaran çok derin, yavaş. Ya benim yüzümden. Ne olur affet beni. Seni bir daha hiç üzmeyeceğim. Hiç. Benim yaptıklarım yüzünden canından vazgeçtin. Söz veriyorum bir daha seni hiç üzmeyeceğim. Hiç. Güzel karım. Sana çocuklarını da getireceğim.
Getirecek misin?
Getireceğim tabii. Bir daha hiç ayrılmayacaksın. Yeniden aile olacağız. Hiç üzmeyeceğim seni, merak etme. Yeter ki böyle bir şeye bir daha kalkışma. Beni sensiz bırakma. Ben sensiz yaşayamam Züleyha.
Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım. Kurban olduğum hayatta. Sana binlerce kez şükürler olsun. Onu çocuklarına bağışladın Allah'ım, şükürler olsun sana.
Tamam. Rahat mısın böyle?
Rahatım.
Çok geçmiş olsun. Züleyha Hanım, bizi çok korkuttunuz.
Sağ olun doktor bey.
Çok zor bir ameliyat geçirdiniz. Bir iki gün kuvvetli ağrılarınız olacak. Bir doz daha ağrı kesici yapacağız.
Ne zaman taburcu olurum ben? Çocuklarıma kavuşmak istiyorum bir an önce.
Biraz daha misafirimizsiniz. Ama yakında taburcu ederiz sizi.
Kavuşacaksın çocuklarına çok yakında. Merak etme.
Birkaç tane almanız gereken vitamin var. Elimizde şu an yok ama dışarıdan temin edebilirsiniz.
Tamam, ne gerekiyorsa yapalım.
O halde siz benimle gelin Demir Bey. Ben bir reçete yazayım.
Ha?
Tekrar geçmiş olsun.
Birazdan geleceğim. Birkaç gün içinde taburcu olabilecek mi gerçekten?
Şu an durumu iyi görünüyor. Yakında çıkartırız.
İnşallah.
Geçmiş olsun Züleyha.
Geçmiş mi olsun?
Evet, geçmiş olsun. Nasıl yapabildin böyle bir şey? Çocuklarını da mı düşünmedin? Gerçi çok ağır şeyler yaşadın. Evinden ayrıldın, çocuklarından ayrılmak zorunda kaldın. Kendimi senin yerine koyuyorum da kim olsa aklını oynatır.
Müjgan, ben her şeyi hatırlıyorum. Bana ne yaptığını, neler söylediğini hatırlıyorum her şeyi ben.
Anlamadım, neyi hatırlıyorsun?
Müjgan, beni sen vurdun. Önce asmaya kalktın.
Ben mi? Allah Allah. İlaçlar mı dokundu acaba sana?
O gece ormana çağırmadın mı sen beni?
Kendini vurduğun geceden bahsediyorsun sanırım. Ben evdeydim o gece. Halamla birlikte Kerem Ali'yi yıkadık. Fekeli babam da evdeydi. Bizim ertesi gün haberimiz oldu senin başına gelenlerden.
O katil ruhlu halanı kendine şahit yapmışsın. Bravo sana. Senden de bu beklenirdi zaten. Müjgan, beni sen vurdun. Beni öldürmeye kalktın. Ama başaramadın. Bak karşındayım.
Sana ne veriyorlar ki acaba? O yüzden böyle garip garip konuşuyorsun herhalde. Sakinleştiricilerin etkisi olabilir bu.
Sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Ne zannediyorsun? Demir'e video göndereceksin. Beni çocuklarımdan ayıracaksın. Bir de beni öldürmeye kalkacaksın. Hepsi yanına kâr mı kalacak? Böyle mi zannediyorsun? Hepsinin bedelini ödeyeceksin Müjgan. Bana yaşattığın her şeyin bedelini misliyle ödeyeceksin.
Bak, ne yapacağım biliyor musun? Aykut'la konuşacağım. Çünkü senin psikiyatrik muayeneye ihtiyacın var.
Ama senin yaptığın gibi başına silah dayamayacağım ben senin. Çok daha beterini yapacağım. Keşke beni öldürseydin diyeceksin. Mahvedeceğim hayatım seni. Zehir edeceğim. Ben nasıl ölüp ölüp dirildiysem, yanıp kül olduysam seni de yakacağım.